Tamam yeter yeter abi. Doldu da.
Teşekkür ederim. Hayır be.
Çok değerli Diyadinli hemşerilerim, kardeşlerim, abilerim. Sizlerin bu pazar gününü, istirahatınızı bozaraktan bizimle ilgili, bizimle çalışmalarımızdan birlikte, beraberlikte hareket etmenizden dolayı ve bu Diyadin Belediyesi'nin borç batağından kurtarılması için, Diyadin'in çamur deryasından kurtarılması için 7 aşiretin el ele verip de birlikte hareket edip çalışmalarımız için birleşmiş bulunuyoruz. Bu aşiretlerden Zaro'yu, Çomo'yu, Haso'yu, Romo'yu, Şiğler, Şemsiki ve Kaski aşiretlerin birleşmesiyle ilgili bir seçim çalışması yapacağız. Bu seçim çalışmamız hak, hukuk içerisinde barış için, Diyadin'in geleceği için, Diyadin insanların huzuru, refahı, yaşamı için olacaktır. Bu şekilde biz birleştik, bu sözü verdik kendi aramızda, kendimizle birlikte, vicdanımızla birlikte, Allah'ımızla birlikte bu ilçeye hizmet edeceğimize dair birbirimize söz verdik. Bu söz içerisinde kalacağımıza dair de hiç kimseden benim şüphem olmamıştır, olmaz. Başta ben yola çıkarken Allah'a bir yakarışta bulundum. Allah'ım eğer bu insanlara, bu memlekete bir şeyler yapabileceksem bu yolda benim nasibim olsun. O koltuğa gidip oturayım ki bu insanlarımıza bir hal çaresi yapalım. Çünkü belediye elden gitti, Diyadin elden gitti. 50 yıl geri gitti. Eğer böyle olmasa zaten biz Diyadin'i kaybedeceğiz. Değil bir ilçe, değil bir belde, köyden daha geri gidecektir. Malumunuz hepimiz biliyoruz. Mahallelerimizde çamurdan geçilmiyor. Birilerinin hastası olduğu gibi araba dahi, taksi dahi 4x4 bir arazi arabası kapının önüne gidemiyor. Bunu benim söylememe gerek yok. Herkes de biliyor. Bu anlamda bu birleşmeyi sağlamışız. Bu birleşme içerisinde hareket edeceğimizi şimdiden Diyadinli hemşehrilerime müjdeliyorum. Bu arada toplanmış bulunuyoruz. Yanımdaki, sağ yanımdaki arkadaşımız Salih Yaşar, mevcut il ve il genel meclis üyesi, deneyimiyle beraber, bilgisiyle beraber, kişiliğiyle beraber, vizyonuyla beraber ben Deniz Belediye Başkanı Seyfettin Yaşlı, Belediye Başkan adayı olarak Seyfettin Yaşlı aynı şekilde 5 yıllık bir tecrübemle, 5 yıllık bir deneyimle ilçe başkanımız Cevdet Kaya'yla birlikte bu yolda hareket edeceğimize bir söz verdik. İkinci İl Genel Meclis Üyemiz Sayın Faruk Arkan, hepinizin malumu, kişilikli, vizyonlu, konuşkan, bilgili, becerili, her şeyden önce iş yapabilecek tecrübesi olan bir arkadaşımız. İl Genel Meclis Üyemizin ikinci sırasında. Üçüncü İl Genel Meclis Üyemiz Erol Polat. Hepiniz tanıyorsunuz. Geçmişine bakıldığında tertemiz Hiçbir gün bir çelişki içerisinde bulunmamış. İnsanlarla gayet güzel şekilde hoşgörü içerisinde hareket etmişler. Kendilerine ben teşekkür ediyorum. Belediye meclis üyelerimiz de tabii şimdi bugün erken olduğu için, bir de pazar olduğu için hepsine ulaşamadık. Buradaki olan arkadaşlarımıza Çomuy aşiretinde Mehmet Ali Kaya, Kaya gibi Kaya. Şu anda zaten belediye meclis üyemiz. Bizim belediye meclis üyemiz olabilecek arkadaşımız daha önce bir 5 yıllık bir deneyimi var. Bu 5 yıl deneyim içerisinde kendisine en fazla bize yardımcı olabilecek arkadaşımız Kask aşiretinden Akakuş. Yalnız şey yok, ses olmasın da. Diğer arkadaşlarımız buradalarsa ben onları bir şey yapar. Bizim belediye meclis üyelerimizden Salih Özden arkadaşımız, hepiniz tanıyorsunuz. Diğer arkadaşlarımız burada olmadığı için onları takdim edemeyeceğim. Bu vesileyle efendim? Evet, Baduy aşiretinden İsmail Özer şu anda aramızda mıdır, değil midir? Yani 15 tane belediye meclis üyemiz, tabi işimizde bulunan, hazırda bulunan arkadaşları takdim ettim. O diğerlerinin isimlerini de sonra da konuşmamda belirteceğim. Bu vesileyle ben hepinize teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Arkadaşlarım ve değerli gönüldaş bize gönül vermiş ve birleşmiş demokrat yolunda yürümeyi kabul eden değerli Diyadinli hemşehrilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şimdi ben şu an mevcut İl Genel Meclis üyesiyim. Ben 3 gün önce AK Parti'nin çıkarak inandığım, güvendiğim, ciddi bulduğum, disiplinli bulduğum, geçmişi olan ve bu Diyadin'e 5 yılını hizmetle veren Seyfettin Yaşlı'na inanarak Demokrat Partisi'ne katılmış bulunuyorum. Çünkü ben 12 yıldır AK Parti'ye hizmet etmekte olan bir insanım. 5 yılda İl Genel Üyeliği yaptım ve çalışmalarımız oldu. Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın gerçekten hizmetleri bu memlekete çoktur. Ama iyi teşkilatlar bazı yerlerde seçilmemiştir. Bu teşkilatlar bizim memleketimize, bizim ilimize, ilçemize gerçekten çok hizmet etmeleri gerekiyorken ama bugün bakıyoruz, yani o şeyleri göremiyorum. Görmediğim için de şu an buradayım.
Ben kendim çabalarımla tabii ki asfalt olsun. Eskiden köy yollarımız çamurla gidilmiyordu. Kumlama yaptık. Kumlamayla bu işin olmayacağını anladık. Niye devletimizin parası boşa gitsin ki? Ve ilk defa bu Cumhuriyet tarihinden sıcak asfalt getirdik. Boyalana kadar. Mizecan yani taş basamağa kadar. Davut'a kadar, Molakara kadar. Ve ben özellikle Sayın Valimize burada teşekkür ediyorum, Mehmet Tekin Aslan'a. Sayın Valimizin çabalarıyla, Genel Sekreterimiz Cesim Bey'in çabalarıyla biz Diyadin yolunu asfaltladık. Diyadin Kaplıca yolunu. Bize yardımcı oldular Sayın Valimiz ve biz Diyadin Kaplıca yolunu da asfaltladık. Ve elimizden gelen okul olsun, hizmet olsun, çeşme olsun, taziye evi olsun, köprü olsun, menfez olsun, her yere hizmet götürdük. Okul tamirleri olsun. Biz hizmet kervanı olarak gerçekten bunları yaptık. Ama tek bir eksiğimiz vardı. Teşkilatla uyumlu çalışamadık. Uyumlu çalışmadığımız için Diyadin'in için ne güzel bir şey yapalım. Kimle birleşelim? Bu Diyadin'in bu halde kurtaralım. Diyadin'i bu çamurda kurtaralım. Diyadin'i daha güzel, daha iyi yerlere getirmek için. Cemal Kaya'dan sonra bir hizmet gelmedi arkadaşlar. Bir hizmet gelmişse, bir program, proje olmuşsa Cemal Kaya zamanında olmuştu. Bunu herkes bilsin. Cemal Kaya'dan sonra Diyadin'e bir hizmet gelmediği için Başbakanımızın çalışmaları gerçekten takdire şayandır. Ama Diyadin'de yok. Neden ise Diyadin teşkilatıdır. Ben de ondan dolayı bunları gördüğüm için, Diyadin'e hizmet yapılmadığı için ben Cuma günü istifa ettim AK Parti'den. Ve bağımsız il genel meclis üyesi olarak Demokrat Parti'ye geçtim. Geçmem de Çumu'yu aşiretiyle, Rumu'yu aşiretiyle, Zaru'yu aşiretiyle, Şeyhlerle, Brukilerle, Delikilerle, Hasuylarla, Şemskilerle, Kaskiyle birleştik. İnşallah Diyadin'e daha güzel hizmet getireceğimize söz veriyoruz. Sizin desteğiyle tabii. Önce Allah siz, sonra siz. Eğer gerçekten sizin desteğiyle olmazsa zaten biz bir hiçiz. Siz destek vereceksiniz, bir hizmet getireceğiz. Siz bizim arkamızı doldurduğunuz müddetçe gerçekten biz haz duyarız, mutluluk duyarız, daha fazla çalışırız. Bu vesileyle bütün sizlere, bize katılan ve katılmayan, katkısı bulunan herkese teşekkürlerimi sunuyorum.
Katkısı bulunan
Ben
Hepiniz hoş geldiniz. Güle güle.
Allah razı olsun. Saygılar sunuyorum. İnşallah hep birlikte Diyadin'i çamur deryasında kurtarmaya geldik. Susuzluğa gidermeye geldik. Yalnız bir şey daha söylemek istiyorum. Diyadin kaplıcalarını bak özelleştirdik. Gittik Sayın Valimize ricada bulunduk. Gelecek yıl Seyfettin Yaşlı da inşallah kazanır. Bir ekip olarak kazanırız. Biz Diyadin kaplıcaları gerçekten bu suyu değerlendirip Diyadin halkını bu kömür deryasından kurtarmaya çalışacağız inşallah Allah'ın izniyle. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum, saygılar sunuyorum.
Ben tabii bu arada Sayın İl Genel Meclis Üyemiz Salih Yaşar'a çok teşekkür ediyorum bu güzel konuşmalarından dolayı. Gerçekten yapmış olduğu işlerin peşinde, yapmış olduğu işlerde herkese bilinmektedir. Kaplıca'ya değindiği için ben kaplıca hususunda bir iki kelime daha konuşmak istiyorum. Sizlerin bilginiz olsun. Biz kaplıcayı turizm alanına, turizm kapsamına ben belediye başkanı iken turizm kapsamına koymuşuz ve Kızılcahamam Jeotermallar Birliği Başkanı, o zamanın belediye başkanı Jeotermallar Birliği Başkanı'ydı. Onunla birlikte Sayın Cemal Kaya'nın da katkılarıyla birlikte turizm kapsamına girmiş. Ama 5 yıldan bu tarafadır hiçbir işlem yapılmamış. O işlemlerin yapılabilmesi için bizlerden veyahut Diyadinli'den bir milletvekilinin olması yeterliydi. Biz şimdi şu anda 3 tane milletvekili seçmişiz ama hiçbir güne bir gün birinize Allah rızası için bir mesaj, nasılsınız, ne var ne yok, bir isteğiniz var mı diye bir mesaj dahi gönderdi mi? Bana göndermedi. Sizlere bana göndermediği gibi sizlere hiç göndermemiş. Çünkü ben arabamla, kişiliğimle, benzinimle, masrafımla, paramla Çelebi'ye çalıştım. Fatma Hanım'a çalıştım. Kerim Yıldız'a çalıştım. Ben şimdi çalışmamdan utanç duyuyorum. Acaba hangi yüzler bunlar gelecekler seçime? Hangi yüzler seçmenden oy isteyecekler? Ben bunu bilhassa kendileri işitsin, duysun, dinlesinler. Buna kendi vicdanlarıyla hak versinler diye konuşuyorum. Bu memleket sahipsiz değil. Bu memlekette yaşayan en cahil bir insan onlardan daha bilinçli, onlardan daha karakterli, onlardan daha şahsiyetli, onlardan daha kişiliklidir. Bunu bilsinler. Bu memleket boş değil. Bu memleket sahipsiz değil. Bu memleket 7 aşiret birleşmiş şu anda memleketin çözümleri için çalışacaktır. Ben bu kadarını söylüyorum. Hepinize saygı ve sevgi sunuyorum. Sağ olun, var olun.